Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta işte ilk video ama <laughs> bayağı bir kastım ben. Neyse, boş verin oraları. Bugün Carl'la tüm elmasları kapacağız. Herkesi bitireceğiz zaten, onu başlıktan ve resimden de görmüşsünüzdür. İsterseniz hemen başlayalım. Uzun zamandır da video gelmiyordu. Merak etmeyin. Bayağı bir video gelecek. Evet. Gidiyoruz. Ve oyunun dili İngilizce. Bilerek İngilizce yaptım. Ay, çok bir şey biliyorum çünkü yani. Az çok ama. Neyse, oyuna odaklanalım biz. Karşı takım <laughs> başladık bile şova ama ben de tam şov bitti diyecektim. Tabii ki de şov bitmez. Alp her zaman illa bir şov yapar yani. Gel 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 gel. Pat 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 pat. Aa! Yani olacağı buydu öyle. Herkesin önünde öyle dalarsan. Bu arada ismin neden öyle bakmayın. Bir tane karakter çıkarma taktiği denemiştim. Başarısız oldu. Maalesef. Yani. Ne diyeceğim bilmiyorum. Hop. Uf. Aa. Aha, burada ya bu bizim takımdan sanıyorum bu Ekter'ı ya. Nasıl biriysem artık. Adamın ismi falan kırmızı yazıyor. Ben gidiyorum bizim takımdan sanıyorum. Gelin gelin. Bir de ismini Türkiye koymuş, bizi öldürmeyelim diye. Kaçın kaçın şimdi full geri. Ben buradayım. Tamam. Gayet güzeldi bence. Hemen şunları da öldürelim. Şovumuzun birinci kısmını da yapmış olduk. Bayağı iyiydi. Gerçekten de iyiydi yani, şimdi kabul edin yani. Evet, bir sonraki oyunumuza girelim. Onda da bir şovumuzu yapalım ve geri dönelim. Dönerim. Dönelim. Heh. Nihayet. Neyse. Başlayalım tekrardan. Ben bugün kelimeleri söyleyememeye başladım ya. Heyecanımdan falan herhalde.
Herkes ulti basıyor, fark ettiniz. Bütün pokolar ulti basmaya başladı. Bu sefer şov olmayacak mı ya? Çünkü vuramadım. Full vurmam gerek benim. Ya yapamıyorum. Biraz önce ne güzel yapıyordum. Şimdi siz istediniz. Hadi. Fail, fail, fail. Ya neden ben hiçbir şey yapamıyorum? Hadi şov verdi ya. Neyse boş verin. Hemen öldürürüz. Ha, başladık, başladık, başladık. Pıtı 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 pıtı. Hepsini aldım. Ben gerilerdeyim. Öl. Şovumuzu yapıyoruz. Hayda. O adam onu düşürmeseydi yani kazanacaktık. Hayır. Hayır. Da. Oh. Tamam. Ben full geri değdim. Keşke de öyle olsaydı. O. Bir tek bende elmas var. Mezarcı koru beni, mezarcı. Mezarcı kimi korur ki? Herhalde ölen adamları korur. Ya ne yapacağım? Bana can bas Poco. <laughs> Ya diğer adamlar. Ya gidin. Ya şunu öldürün ya. Ya neden ya? Bu ne ya? Boşuna uğraştık. Neyse daha 3 el daha oynayacağız ya. En azından 4'te 3 falan yapmış oluruz yani. Alırım. Hop. Bitireceğim. Bitireceğim. Hayır. Bir dakika. Hayır ya. Artık yapamıyorum ya. Ne oldu? Belki son anda bir parçayı kurtarırız demiş. Ya, kelimeleri bile söylemiyorum. Ben bu oyunu konuşmadan daha iyi oynuyorum ki zaten.
Spike'ı öldürün ya. Heh. Hı. Bu da zaten taret. Al. Çabuk. Ya. Ya. Ya delireceğim. Hiç şovumuzu konuşturamıyoruz ya. Hı. En azından. Ya. Ya bunu da mı? Bunu da mı? Bunu da mı? Ya. Yeter ya. Ne ya? Anca hızlı gitmek için böyle yapıyorum. Çabuk. Hepsine vuracağım. Aa! Hop. Alamazsın. Yoksa kazanma mı geliyor? Çok kötü yerde oldu. O da öldü. Taret ya. Kaç bu olsa kaç kaç. Ben hepsini oyalarım. Ah be. Ya. Ya. Tamam. En azından kazandık. Yani. Yok yok ya. Zaten kendisi istemedi sonunda. Tamam. Bir el daha oynayalım o zaman. Sonra kapatalım. En azından 3'te 2 yapmış falan oluruz yani. Neyse. Boş verin. Hemen. At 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 at. At. Şuradan. Yap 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 yap. Ya. Şu karla yapacağız da neden ya? Neden kar böyle yavaş yavaş dönüyor? Ben hiç sevmiyorum normalde ama işte video için yapıyoruz illa. Yeter. 3'te 1 yapmak, 3'te pardon 2 yapmak istemiyorum.
Ya kimde var da saklanıyor ya? Artık bir çıkın ortaya. Böyle bir çıkın. Çıkmayın. Çıkmayın. Sakın çıkmayın. Bizim takım. O ay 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 kaç kaç. Ya Carl. Neden yapıyorsun ya? Neden? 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 Neden ya? Neden? Delireceğim. Gerçekten delireceğim ama. Gerçekten. Aa. Bu ne ya? 3'te 2 falan yaptı. Biz 3'te 3 yapmayı planlıyorduk. Ya. Neden? Neden ya? Neden? Neden? Ya neyse. En azından güzel oynadık yani. Değil mi? Güzel oynadık. Oynadık mı? <laughs> Oynadık. Neyse arkadaşlar, bu videoyu izlemeyi beğendiği zaten izlediniz. <laughs> Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece yani para kazanmama <laughs> yardımcı olursunuz <laughs> falan diyormuşum. Ne alakası var ben de bilmiyorum da. Yani abone olun en azından. Bir 1000 aboneye çıkmak istiyorum. Neyse boş verin. Haydi bay bay, görüşürüz. Gırgır.